Ya. Süzülmüşsün Halil.
Evet, forma gireceğim. Diyet yapıyorum. Sağlıklı besleniyorum.
Mumu, onlar senin dünkü kıyafetlerin mi acaba?
Yok canım. Yani dünle bugün arasında benim için hiçbir fark yok.
Neyse neyse canım. Akşama eve gelirler, tinerler. Çok da dayanamazlar.
Yok gelmeyelim biz. Ha, siz de gezin tozun tabii. Akşam odalarınıza çekilip ağlarken rahatsızlık vermeyelim. He. Etkinlik var akşama. Hay çok eğlenecek. <laughs> Ne?
Hadi.
Ya, ya. Şişt. Bana bakın oğlum. Hanımlar bizim burunlarımızın direğini sızlatmaya çalışırken biz eve gitmeyerek onların burunlarına şekil verelim. Tabii geri adım atmak yok. Kimse goy vermesin, salmasın kendini.
Abi fark ettiysen Nuriye'ye karşı olan tavrımı gördün. Dimdik ayakta durdum. Ama Mustafa Ali abim Nurcan yengemi görünce bir gevşedi.
Ne alakası var ya? Ben gözdağı vermek için sıvadım kollarımı. Savaşsa savaş demek yani bu. Bizde geri vites olmaz damat.
Aman ha.
Ya.
Mukayyet olun ruhlarınıza, duygularınıza. Ben biliyorum ya. Biz eğlendikçe bunlar çıldıracak. Tabii ya. Etkinlik var. Akşama eğlence devam.
Bana bak, bana bakın. Çok mutluymuş gibi yapıyorlar. Hı. İyice bir sefil olsunlar. Ayaklarımıza kapanana kadar heriflere acımak yok.
Yok.
Yok. Taviz vermek yok.
Yok.
Yok. Özlemek yok.
Yok. Yok.
Yok.
Yok. Yok.
Tamam mı?
Hı hı.
Tamam. Hadi bakayım. Hadi gidelim.
Abla hadi kalkalım.
Tamam, hadi kalkalım, kalkalım.